Merhaba sevgili yaylar. Bu videoda size 2022 yılında yay burcunu etkileyen genel temalardan bahsedeceğim. Eğer yükselen burcunuz yaysa bu bahsedeceğim etkiler hayatınıza daha birebir uyabilir. Ama burcunuz yaysa ve gündüz doğduysanız ya da gece doğduysanız ve ay burcunuz yaysa yine bu bahsedeceğim konular hayatınızda tezahür edebilir. Beni bu ön bilgiyle dinlerseniz sevinirim. 2022 yılı başladığında burcunuzun yöneticisi Jüpiter size çok güzel bir karşılama yapacak. 2022 başlamadan 2 gün önce Balık burcuna geçen Jüpiter size ev sahibi olmak, emlak konularıyla ilgili fırsatlar yakalamak açısından yardım edecek. Sene başından 11 Mayıs'a kadar kesintisiz sürecek bu dönemde güzel, güneş gören, ferah bir eve taşınabilirsiniz. Bu dönemde ailenin genişlemesi, aileye yeni bir üyenin katılması söz konusu olabilir. Ailenizden maddi ve manevi anlamda destek alabilirsiniz. Jüpiter 11 Mayıs'tan sonra 28 Ekim tarihine kadar kalmak üzere Koç burcuna geçecek. Jüpiter'in Koç burcunda olduğu sürede sanat, eğlence gibi konular hayatınıza daha aktif olarak girebilir. Bu dönemde aşk, flört konuları canlanabilir. Sosyalliğiniz ve hayatınızda eğlence artabilir. Çocuklardan ya da çocuklarla ilgili konulardan size şans ve kısmet gelebilir. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız yine bu dönemi değerlendirmenizi öneririm. Bu sene hayatınızı güzelleştirmesi ve size bolluk ve şans getirmesi açısından Jüpiter'i tüm sene boyunca kullanabileceksiniz. 2022 başladığında Venüs Retrosu da devam ediyor olacak. Venüs Retrosu işinizden elde ettiğiniz kazanç, genel olarak parayla ilgili konular, kar etme konularında size zorluklar çıkarabilir. Bu konularda işler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Gecikmeler söz konusu olabilir. Venüs Retrosu 29 Ocak'a kadar sürecek. Bu dönemde maddi konular gündeminizde olabilir. Eğer Venüs Retrosu ile ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz, bu dönemde neler yapmanız, nelerden kaçınmanız gerektiğiyle ilgili bilgi almak isterseniz, kanalımda bulunan Venüs Retrosu Nedir videosunu da izleyebilirsiniz. 2021'de olduğu gibi 2022'de de Satürn tüm yıl boyunca Kova burcunda olacak. Burada Satürn yakın çevrenizle, kardeşlerinizle olan ilişkilerinizi testten geçirecek. 2022'de de bu konularda sorumluluk alabilirsiniz. Ayrıca 2022 bir eğitime başladığınız, zihinsel anlamda daha disiplinli olmaya zorlandığınız bir yıl da olabilir.
Satürn'ün burada eğitim konularında, yakın çevre ile ilişkilerinizde ya da zihinsel konularda eksikliklerinizi hatırlatmak üzere burada olduğunu unutmayalım. Bu sene Merkür 3 defa retroya girecek. 15 Ocak'la 5 Şubat arasında, 11 Mayıs'la 2 Haziran arasında, 11 Eylül'le 1 Ekim arasında Merkür Retrosu'nu yaşayacağız. Bu tarihler hayatın yavaşladığı, iletişim, ulaşım, projeler, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili konularda planların değiştiği, iptallerin söz konusu olduğu, bazı konuların tekrar gözden geçirildiği zamanlar olabilir. Merkür Retrosu ile ilgili olarak daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz, bu dönemlerde neler yapmanız gerektiği, nelerden kaçınmanız gerektiği ile ilgili bilgi almak isterseniz kanalımdaki Merkür Retrosu Nedir videosunu da izleyebilirsiniz. 2022 yılı 2020'nin ikinci yarısından itibaren burcunuzdaki tutulmaların sona erdiği yılda olacak. Tutulmaların burcunuzda yaşanmayacak olması, boğa akrep aksına geçmesi sizi rahatlatsa da boğa ve akrepte yaşanacak tutulmalar sağlık konularına, iş ortamınızda iş yüklenme, işinizle ilgili konularda yaşayacağınız ani değişikliklere işaret edebilir. 2022 yılı ruh ve beden sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir yıl olacak. Ekim ayından itibaren 2022 zorlayıcı etkilerini hayatımızda daha belirgin olarak gösterecek. 25 Ekim ve 8 Kasım'da yaşanacak tutulmalar iş ortamınızda kopuşlara, anlaşmazlıklara sebep olabilir. 1 Kasım'da Mars İkizler Burcu'nda retroya girecek. Mars retrosu sizin için romantik ilişkiler, ortaklıklar açısından uyum ve dengenin yakalanmasının zor olduğu dönemler olabilir. İlişkilerde tartışmalar çoğalabilir. Eski konular temcit pilavı gibi tekrar gündeminize gelebilir. Yeni bir ilişkiye başlarsanız bu ilişkide cinsel heyecan zamanla kaybedilebilir. Mars Retrosu döneminde çok yüksek başlayan ilişkiler zamanla heyecanı kaybedebilir. Sevgili yaylar, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hepinize mutlu yıllar. Hoşça kalın.